Selamlar, ben Cypher. Bugün sizlerle birlikte Split haritasında B ve A site'deki traplerini göstereceğim. İlk önce B'den başlayalım isterseniz. Şimdi bir tane trapimizi şurada gördüğünüz üzere şuraya oraya atıyoruz. Sonra ikinci trapimizi tam şuraya mı? Aynen, tam şuraya atıyoruz. Sonra bir zımbırtımızı şuraya atabilirsiniz. Şimdi sonra hemen kamera yerimizi göstereceğim. Geliyorsunuz buraya. Tam şu ve bura. Tam şuranın yanında işte. Hemen şöyle bir kameramızı atalım. Ve adamlar bu sayede giremeyecek. Kesinlikle. Kameradan böyle her sayede görebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz hemen çabucak A side'imize gidelim. Ve, ve şimdi. Şimdi ise A side'deki trap yerlerimizi göstereceğim. Buraya hiç kimse kesinlikle giremez. Şimdi ilk başta indiğimizde şu kameraya bir alayım de. Şöyle. Şimdi hemen göstermeye gidelim şöyle. Sizi de heyecanlandırmayayım. Şöyle. Tam şuraya geldik. Şimdi bir tane kameramızı tam şuraya. Tam şuraya atıyoruz. Sonra bir tane trap atıyoruz. Bir tane zımbırtımızı buraya atıyoruz. Sonra A side'ı göstereyim bu arada. Haberiniz olsun. Bir tane kamera, bir tane trapimizi şuraya. Bir tane zımbırtımızı şuraya atıyoruz. Ve bugünlük video bu.